Sihirli Annem dizisinin eski kadrosunda, Perihan karakterine hayat veren usta oyuncu Gül Onat, dizinin yeniden çekilme sebebine isyan etti. Gül Onat açıklamasında, gücüme gitti, dedi. Acun Ilıcalı, geçen günlerde yaptığı açıklamada kızı Melisa'nın, sürekli Sihirli Annem dizisinin eski bölümlerini izlediğini görünce, yenisini çekmeye karar verdiğini açıklamıştı.
Geçirmek benim için büyük bir zevk. Ya geçen Melisa ile kahvaltıdayız.
Ama çok
Baktım Sihirli Annem seyrediyor.
Sihirli Annem, evet evet.
Evet. Sihirli Annem biliyorsun eski ama çok başarılı bir dizi.
Evet, evet.
Acun Ilıcalı, sahibi olduğu dijital T V platformu, Exxen'de, yeni bölümleriyle izleyicisiyle buluşacak olan, Sihirli Annem dizisi, yeni kadrosuyla çekimlerine başladı.
Baktım Melisa'ya, Sihirli Annem böyle seyrediyor, nefes almadan seyrediyor. Eski bölümünü seyrediyor.
Eski bölüm.
Anında yani madem bu kadar seviyor dedim, yenisini yapayım bari.
Fenomen dizinin eski kadrosundaki oyunculardan da çeşitli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Son olarak, Sihirli Annem dizisinin eski kadrosunda Perihan rolüne hayat veren usta oyuncu Gül Onat, Acun Ilıcalı'nın diziyi kızı Melisa izliyor diye, yeniden çektirmesine sitem etti. Gül Onat Twitter'dan yaptığı açıklamada, Acun Ilıcalı'nın bir röportajını izledim. Sihirli Annem dizisini, kızı tekrarlarını izliyor diye, yeniden çekmeye karar vermiş. O dizi, fenomen bir dizidir. Çocuğum seviyor diye değil, çok başarılı bir dizi olduğu için, yeniden çekme kararı aldım, demesini isterdim. Diziyle bir alakam olmamasına rağmen benim çok gücüme gitti. Dostlarla paylaşmak istedim. Peki ne olmuştu? T V sekiz kanalının sahibi, Acun Ilıcalı, Sihirli Annem dizisiyle alakalı çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Yepyeni bir kadroyla dizinin çekimlerinin başlayacağını belirten Ilıcalı, Melisa ile kahvaltıdaydık, baktım Sihirli Annem'i seyrediyor. Sihirli Annem, eski ama çok başarılı bir dizi, baktım Melisa nefes almadan seyrediyor. Ben de madem bu kadar seviyor, yenisini yapayım bari dedim. Sonra, hemen yapımcımızı aradım, o da duyarlılık gösterdi ve şimdi çekimdeler, şeklinde konuşmuştu. Sihirli Annem dizisinin, bir Ocak iki bin yirmi birde yayın hayatına başlayacağı biliniyor. Gül Onat kimdir? Tiyatro ve dizi oyuncusu olan Gül Onat, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz elli üçte dünyaya gelmiştir. Annesi Ferhan Onat, babası Doğan Onat'tır. Eğitimini Ankara Devlet Konservatuarı'nda tamamladı.
İlk oyunculuk deneyimini, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, Sefer Seferde isimli sinema filmi ile yaşamıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında, Şehnaz Tango isimli dizide, Nilgün rolünü canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin bir döneminde yayınlanan, Türkan Şoray ve Şener Şen'in başrolleri paylaştığı, İkinci Bahar dizisinde, Safiye rolünü oynayan Gül Onat, iki bin bir yılında Çifte Bela adlı dizide, Mümtaz Sevinç, Ali Nuri Türkoğlu, Ayşe Tolga ve Nadide Sultan ile rol alan Gül Onat, Kezban rolünü oynadı. Vay Anam Vay dizisinde, Nevra Serezli'nin oynadığı Kibar Ana karakterini, iki bin iki yılında yayınlanan Kibar Ana dizisinde, Gül Onat canlandırdı. Dizide, Mustafa Uzun Yılmaz, Atilla Olgaç, Metin Zakoğlu ve Hasibe Eren ile rol aldı. iki bin üç ve iki bin on bir yılları arasında İnci Türkay, Şahap Sayılgan, Nevra Serezli, Metin Serezli, Ebru Karanfilci ve Defne Joy Foster ile rol aldığı Sihirli Annem dizisinde, ana karakterlerden biri olarak, altı sezon boyunca, Perihan rolünü oynadı. iki bin altı yılında Gökhan Özen, Yasemin Hadivent, Savaş Dinçel, Meral Kaplan, Halit Akçatepe ve Ebru Karanfilci ile rol aldığı Sevda Çiçeği dizisinde, Meloş Anne rolünü oynadı. Gül Onat, iki bin on ile iki bin on üç arasında, Lale Devri dizisinde yüz on yedi bölüm, İkbal Ilgaz rolünü oynadı. iki bin on altı yılında, Hangimiz Sevmedik dizisinde Can Yaman, Yeliz Kuvancı, Altan Erkekli, Bülent Şakrak ve Cengiz Bozkurt ile rol aldı. iki bin on yedi yılında gösterime giren Yahya Samancı'nın yönettiği, Klavye Delikanlıları filminde, Kerem'in annesi Semiha rolünü oynadı. iki bin üç iki bin on bir yılları arasında, Sihirli Annem adlı dizide, canlandırdığı Perihan karakteri, çocuklar tarafından sevildi. iki bin on yılında Lale Devri ve Yergök Aşk dizisinde, iki bin on beş yılında Köstebekgiller, Perili Orman adlı sinema filminde oynadı. Gül Onat, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında tiyatrocu Mehmet Birkiye ile evlendi. Onat adında bir oğlu vardır.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.